Selamünaleyküm tüm değerli takipçilerim, bizleri izleyenler, herkese saygılar, sevgiler Formen Motors'tan. Değerli dostlarım, motorumuzu topluyoruz. Bu videoyu motor için çekmedim tabii ki. Ayrı bir video çekiyorum şu an. Sizlerle paylaşacağım. Şimdi birkaç haftadır sürekli yorum alıyoruz. Teşekkür ederim yorum yapan, beğenen tüm takipçilerimden. Fakat 10 dakikalık video atıyoruz. 5 dakikalık, 15 dakikalık yorumu yazan vatandaş 10 dakika, 15 dakikalık videonun içinden absürt, affedersiniz, yani hiç böyle akla gelmeyen şeyler yazıyorlar bize yorum olarak. Sizden özür diliyorum, yani beni bu konu sinirlendirdi. Bayağıdır takip ediyorum ve direkt engelliyorum. Bunu da başında söyleyeyim. Çünkü biz insanlara faydalı bir şeyler yapıyoruz. Yani benim kendi fikrimce. Zamanımızı ayırıyoruz. Kendi mesai saatimizden emek veriyoruz, video oluşturuyoruz ve yayınlıyoruz. Bilinçlensin diye. Çünkü yurt dışında izleyen var bunları, atıyorum Anadolu'da izleyen var, bilgisi olmayan var, başı sıkışan var. Şimdi insanlara faydalı olmak için çabalıyoruz elimizden geldiği kadar. Tabii sizler de görüyorsunuz, takip ediyorsunuz YouTube üzerinden. Nisa Oto var, Hüseyin Ustamız sağ olsun. Ondan sonra Tamirhane kanalı Aslan Ustamız. Bunlar değerli insanlar, herkese faydalı olmak için biz de dahil mesela daha yeni başladık, 7 ay falan oldu, bir sene ortalama. İnsanlara faydalı olmak için uğraşıyoruz elimizden geldiği kadar. Şimdi şöyle bir konuya değineceğim. Şimdi dediğim gibi biz burada mesai saatimizin içinden sizlere video hazırlıyoruz, yayınlıyoruz. Bunun bir kere değerinin bilinmesini istiyoruz. Çünkü sebep şu, biz sizlere burada bir video verip hazırlıyorsak bunun değerinin bilinmesi. Bir usta normalde 15-20 senede yetişiyor tam tamına yani. Aslında usta demeyelim de çünkü her zaman yeni nesil araçlar çıkıyor, yeni projeler, yeni atıyorum motorda gelişimler falan oluyor. Dolayısıyla hiçbir zaman usta olamıyoruz. Biz de yeri geliyor bazı arızalara böyle sanki yeni çıraklık yapmış gibi bakıyoruz. Sizden ricam her meslekteki ustaya saygı duyalım, EMEĞE SAYGI. Değerli takipçilerim, ben evime bir beyaz eşya tamircisi çağırsam işine karışmıyorum, saygı duyuyorum. Çünkü akıl akıldan üstündür. İnsanlık vazifemiz zaten saygılı olmaktır. Bunu bize yapın diye çekmedim ben bu videoyu, genelleme olarak çekmek istiyorum. Çünkü müşterilerde de görüyoruz bunu. Adam ne selam veriyor ne sabah veriyor, direkt konuya giriyor. Ya insan bir geldiği zaman bir yere bir selam verir. Ustam merhaba, müsait misin, bir şey danışabilir miyim? Adam sanki affedersiniz burayı satın almış gibi öyle bir hava var. Bir BMW ile geliyor, bir Mercedes'le geliyor vesaire. Ya önemli değil. Biz Bugün sinirleniyoruz, yarın unutuyoruz. Önemli değil. O konular unutuluyor ama bunları belirtmek lazım. İnsan insana her zaman dediğim gibi saygılı olacak. Bu insanlık vazifemiz. Biz elimizden geldiği kadar insanlara yardımcı olmak için uğraşıyoruz. Bizi gece 2'de arayan var, 12'de arayan var, tatilde arayan var, problem yok. Elimizden geldiği kadar müsait oldukça yanıtlıyoruz, cevaplıyoruz. Sonuçta insanların başı sıkışabiliyor, dar bir vakit olabiliyor. Yardımcı olursak bir Allah razı olsun demesi bizim için yeterli. Biz bu videoları niye çekiyoruz? Bir YouTuber, bir fenomen olmak için uğraşmıyoruz. Bunu bir kere söyleyeyim. Bize negatif olan insanları da ben takip ediyorum. Sürekli yorumları okuyorum ve dikkat ederseniz her yoruma cevap veriyorum. Bize negatif dediğim gibi yani eksi yönde olan arkadaşları direkt engelliyorum. Bizim için bir tane takipçi, bir tane takipçi çok önemli değil. Amacımız insana hizmet. Bizim de burada YouTube kanalımız olsun. En azından nerede ne iş yaptığımız bilinsin. Biliyorsunuz teknoloji ortamı. Her şey artık insan en ufak bir şeyde YouTube'a yöneliyor. Oradan bakıyor. Elimizden geldiği kadar düzgün, temiz bir iş yapmaya çalışıyoruz. Sizlerden de bu konuyla ilgili destek bekliyorum arkadaşlar. Saygı duymanızı rica ediyorum. Bu benim için değil. Bakın söyledim parantez içinde her meslekte her ustaya karşı. Çünkü usta dediğim gibi 15-20 senede yetişiyor. İşçi her zaman işçi. Ama bu ustalık işi için söylemiyorum. İnsanlık olarak yani her insana saygı, durumu kötü olana da aynı şekilde eşit muamele, iyi olana da veya bir Mercedes olana, bir Renault olana da. Önemli olan insanlık bizim için. Biz burada yeri geliyor Linea'da yapıyoruz. Yeri geliyor Porsche'da yapıyoruz. Yani bizim için iş iştir. Önemli değil. Ekmeğimiz diyoruz, yapıyoruz. Allah'a şükürler olsun. Bu zamana kadar da çok şükür kazası belasız 2 seneyi doldurduk. 2 sene oldu dükkanı açalı. Daha da iyi olmaya çalışıyoruz. Çünkü eksiklerimiz gün geçtikçe görüyoruz. Eleştiriye açığız. Eleştiri olabilir. İnsan insan eleştirebilir. Çünkü açığını insan bazen göremiyor. Dolayısıyla eleştiriye ben pozitifim ama yerinde eleştiri ve insanı kırmadan, incitmeden, yani bir hata olduğu zaman nacizane, nazik bir şekilde ya işte bu böyle bir eksik gördüm ama bunu bu şekilde yaparsak daha iyi olacağına inanıyorum. Teşekkür ederim. Yani böyle bir yorum olduğu zaman mesela ben teşekkür ediyorum. Değerlendireceğiz diyorum. O şekilde cevaplıyorum. Dediğim gibi kısa bir video çekeceğim. Biraz uzun sürdü. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler.